Evet, The Gunk 9. bölümde sizlerleyiz. En son mağaranın ucuyla böyle bir yere çıktık. Bu mağarayı taramaya gerek var mı? Taranmış gözüküyor.
Max, I found the pipe!
Bu şekilde açacağız. Hadi bakalım, let's go. Evet, burada bol bol The Gunk'la karşılaşacağız yine. Oo, bayağı temizleyeceğiz burayı.
What the? Oh, creepy.
Neye de battı dedi lan? Lan geliyor.
Didn't seem to notice me at all, and it looked like it was following the pipe too.
Gel buraya.
Can't get through the same way, though.
Kaçma.
Let's get rid of this gunk.
Ben niye mavi oluyorum bu sırada? Ne lan? Lan geliyor. Burada ne yapacağız acaba? Bir şey yerleştireceğiz galiba oraya. Burada da var mı aynı olay? Bunu taranmış saydı. Buradan şurayı temizleyip karşıya atlar mıyız? Atlarız gibi duruyor. Güzel. İnliğine girdik. Emcük. Tamam, bu tarafı komple temizledik. Ben niye mavi oluyorum burada? Onu da anlamadım bu arada. Tamam, burayı temizleyeceğiz ve burası muhtemel arınacak buradan. Tek bu kolu kaldı. Ve şu gezen puş kaldı. O ne lan? Dur, ölürüm ölür. Belki dost... Aa, sev attırmıyor. Allah Allah. Al bakayım buraya. Burayı temizlememiz lazım. Buradan ana ha tam arkadan bana yılan uzanıyor zaten. Onun fare niye ekranda kaldı lan? Fare hareket ediyor sanırsam. Şöyle sağ üstte doğru attım fare. Fare niye ekranda kaldı anlamadım bu arada. Hop, açılacak mı? Açıldı. Let's go.
This place is so cool. Plants! Down here in the dark.
Reception?
Aa, ışık geldi.
Finally! Oh, I've been trying to break through the interference, but our cheap-ass equipment's not much to work with.
Şu kuş ne ya?
Good news, I found the pipe again.
You did? That's great.
Tamam, bir şey değil. Burada lootlanacak. Şurasının olayı ne acaba?
Çok işlevsel değil o ya. Şurada göz kapalı. Gözü açmak için bir şey yaptıracak. Şunu mu açacağız? Sanırsam şunu açacağız. Şöyle. Lütfen orası açılacak. Hop, sniper kolak. Ne oldu? Kapı açıldı. Okey. Lan devam. Chapter 5. Chapter 5'teydik değil mi zaten?
It's like I'm in two different eras at once.
5'teydik.
The ruins look ancient, but the pipe looks brand new. So did that drone.
Burası bir tık farklı.
Drone? What the hell, Ronnie?
I was like right in front of it. All I cared about was the pipe.
That is interesting.
Asansör.
Be nice to know what it was up to.
Yani lift yani. Bu yazıyı gönderelim, tarasın. Buradan nasıl çıkacağız? Neyi kaçırıyoruz? Neyi kaçırıyoruz? Neyi kaçırıyoruz? Oha, nasıl görmedim lan? Tahmin ettim böyle bir şey olacağını da. Güzel mekan. Bana bir tık Black Mesa'yı hatırlattı nedense. Selam patates, hoş geldin. Devam ettik. Biz de 9. bölümdeyiz. Değil mi? 9 oldu. Taranmış. Burada bir şey yok. Buraya nasıl ulaşacağız lan? Hakikaten mağara girişi gibi giriş mi var acaba? Şu renk çok güzel bu arada ya. Lila. Lila değil mi o? Buraya nasıl ulaşacağız? Köprüler dönecek gibi sanki ileride. Bence dönüşte köprüleri açılacak gibi. Ne diyorsunuz? Şunlar. Ha, burada olaylar var. Nasıl olacak ben de bilmiyorum ama olaylar var.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, hoş geldin.
Huh. Interesting.
Oha, bayağı bulmaca bazlı. Bayağı değişik.
Any progress?
O
The only other way out of the room is locked. Should be a counterweight around here somewhere.
bayağı bulmaca bazlı bir şey bizi bekliyor. Bunlar toplanmıyor. Yol elektrik hattı gibi bir şey herhalde ya. Ama kapı kapalı, elektrik yok çünkü.
This should do it.
Ha, bulmaca gibi bir şey mi çözeceğiz? Hepsini mi çekeceğiz? Bulmaca ama hangisinin sırasını bulmaya çalışıyorum. Ha, elektrikleri açıyoruz. Güzel. Bulmaca gibi olsaydı daha güzel olurdu. Değil mi?
Nope, didn't do it.
Sırayla hangisinin açılacağı mesela.
What's going on?
Oo.
I think I activated some sort of ventilation system, and now both doors are shut.
Bayağı güzel oldu.
There must be some way out of here.
Lan şuraya atlayabiliyor muyuz? Atlayamıyoruz oradan duvara. İlginç mekanikler devreye girdi burada. Aşağıda gizli loot yeri mi var? Evet, gizli loot yeri var. Hop. Yer mi adalı çocuğu? Yemez. Tamam mı?
I'm out, Bex. <sighs> At least from that room.
Good.
Ay, güzel loot var.
The air's all warm and humid down here.
Loot görünce ben deme bu.
Stale, though.
Loot kolak iş başında. Loot görünce ben. Bir an tansiyonum düştü loot'u görünce. Yeni artı 101 okey, kaliteli vakit. Ya 101 mi oynuyorsun yeni izlerken? Ama da bizi yukarı çıkartacak muhtemel. Evet. Yer mi adalı çocuğu? Yemez. Daha yukarıda çıkıyor muhtemel de. Başka yerde gözüm var acaba da bak. Güzel tasarlamışlar.
Ooh, better watch my step.
Parkur olmuş oyun. Bunun bir bağlantısı var mı acaba? Başım döndü lan, yeter Serdar abi.
Bir Spike Hazard mı? Adı çeviriyor mu anlamadım. Ne demek istiyor? Anlamadım. Bir parkur severiz biz ya.
There's a heated flow of air coming from below, and this area seems to be rich in mineral deposits.
Parkur severim.
Maybe this was a mine?
Peki loot'a kafa atalım.
Looks like a lot of the caverns are natural, though.
Grab all the resources you can. Not nearly as profitable as getting that energy.
Çok iyi be. Güzel mekanikler.
But at least I know how to hawk anything we don't find use for when we get back home.
Böyle olmasını beklemiyordum açıkça söyleyeyim. Parkurun fena değildir bu arada. Parkur anlayışım fena değildir. Yaparım yani. Güzel. Level aldırtacak muhtemel. Evet. Next upgrade. Fullendin mi? Charge deflector diye bir şey geldi. Daha fazla ateş ediyor büyük ihtimalle. Bunu açmak lazım işte. Epe düşüyor gibi yayında böyle gözüküyor. Mesut oluyor mu sen de epe düşüyor gibi? Var mı öyle bir durum? Oluyor mu ama? Şey olmaması olup olmaması değil. Oluyor mu? Oğlum ekran yakalamayla veriyormuşum ya. Niye söylemiyorsunuz? Desenize ekran yakalama açık kalmış. O yüzden oluyor. Evet kusura bakmayın ya bu bölüm. Ulan Mesut. Köpek gibi kasar oğlum ekran yakalamayı da. Neyse bu bölümlük böyle oldu affedin. YouTube kusura bakmayın ya. Yeni fark ettik vallahi. Şu an yağ gibi akar bu arada. Onu siz söyleyeceksiniz abi, ben ne bileyim onu. Düzeldi mi? Bakın bakayım.
Ekran yakalama da niye öyle oluyor? Ekran yakalama çünkü ona entegre bir şey değil.
Any trace of the pipe?
Ekran yakalama farklı bir kafa çünkü.
Not yet. I just have to make it over this chasm.
Orada kesin bir yerde loot falan kaçırdık ya. Kesin bir yerde sıçtık, ben size söyleyeyim. Karşıyı patlatacağız. Ekran yakalama işte şeyle alakalı. OBS'in yapısıyla alakalı. Boom. Tam attım bu arada. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Güzel loot var bu arada. Ay güzel loot var. Bu alien şey miydi? Of. Allah'tan bunda loot sınırı yok ya. New World gibi uğraşmayalım yani hakikaten. Benim merak ettim, aşağıda loot var mı acaba kaçırdığımız? Hayır. Gelmeden o çocuğu. Kopacak ki. Hayır. Ya yermiş. Unuttum elindeyken zıplayamadığını. Vallahi unuttum. 7 Anadolu çocuğu vallahi. Bazı oyunlarda ekran yakalama daha iyi olur ama %10'dur bu. Grafik motoruyla alakalı oyunun. Hayır, oyun yakalamayı yönetici olarak başlatmazsan şeyi görmez abi. Yönetici olarak başlatman lazım OBS'yi. Şunu bırakmam lazım ki rahat atayım. Güzel. Hop.
Slam dunk!
OBS'yi yönetici olarak başlatmazsan şey yapamazsın.
Ugh. More gunk.
Gunk might mean energy, so it's not all bad.
Ya the gunk ya. Kardeşim sal artık yakamızı. Ya o üst kata mı çıktık? Çıkılmayan yere çıktık evet. Oo merkez. Oha ne kadar güzelmiş oğlum normalde.
Oh, all right. I'm back in the locked room. Maybe I can open it up from here?
Tamam, makine çalıştıracağız. Ne olacak bunu çalıştırınca?
That did it.
Kafesi açtık. Buradan şu loot'u kapatalım. Bu tarafta bir şey var mı? Tamam, istediği yer bu tarafmış demek. Boom. Alien Mine'lara gideceğiz. Tamam, buna gitmeden önce geçmişi gidip lootlayalım ama. Kaç dakika olmuş? 16 dakika. Lootlamış ve bitirmiş oluruz abi. Girip bakalım. Çünkü burası da şeylerden kurtuldu ya. Kaçırdım. Yemedi onu çocuğu. Yemez. Çünkü bak. İyi ki hatırladım şimdi. Ne dedim Mesut sana? Selamünaleyküm. Hop buradan buraya. Buradan buraya. Buradan da buraya. Lootkolog iş başında. Hadi bakayım. Burası geldiğimiz yer zaten. Tamam, başka işim yok o zaman. Devam. Nasıl başınızı döndürüyorum ama. Yapıyorum bu sporu değil mi? Devam ki. Bir kampa gidip gelmemiz lazım yalnız. Ne hareket ediyor lan bizim işimizde? Yok, herkes makine çalışıyor. Let's go. Chapter 6 mı lan yoksa? Lower Mine. Dönen taşların orada hala bir düşüşü var bu arada. Sadece önceki kadar değil. Allah Allah. Büyük ihtimal şeydir. Xbox oyunu ya, onunla alakalıdır muhtemelen. Onunla alakalı olduğunu düşünüyorum. Başka bir şeyle alakalı olamaz çünkü bu saatten sonra.
Found the pipe again. And more gunk. We might lose reception while I'm cleaning it up.
Thanks for warning.
Bir de oyun 60 FPS.
Feel better when
60 FPS kilitli oyun.
Onu da alakalı olabilir. Bana mı geliyor lan? Bana geliyor. Bunlar saldırıyor oğlum bildiğin bize. Üzerimize üzerimize. Vallahi aşağı atlıyordum. Bak merak eden için içine girince böyle canınız gidiyor. Şu an burada hissetmezsin mesela bir şey. 60 FPS olduğu için öyle geliyor. 144 Hz'de 60 FPS olarak görüyorsun ya. Muhtemelen ondandır. Kolay ki buraya geçmek. Hop buradan buraya. Hop buradan buraya. Ama lazer silahımız olup lan lan içine alıyordu beni. Burada kurtaracağız. Anlaşılan.
This place must have been abandoned for ages.
Evet. Let's go.
The gunk's taking over.
Arka tarafa bakalım loot var mı?
Still functional.
Ben bilerek mi yaptım lan? Gizli loot yerimi açtım. Ne bokuma yaradı burayı açmak? Ne bokuma yaradı lan orayı açmak? Var mı burada tarayacak bir şey? Anlamadım. İnsan bir şuraya loot atar abi hayran. Ben oyunu yapsam her yere gizli loot atarım anasını satayım. Bu kapıyı açınca ne oldu ki? 5 tane metal çıktı güzel. Yukarıda bir şey yok. Ananı. Çok fantezi bir şey denemek istiyorum. İzninizle chat. Bunu denemek istiyorum ama. Evet, istekleri çok seviyorum. O yüzden şu an şansımız oluyorum işte.
Çok zor onu oraya atmak ya. Bir posta daha deneyelim. Bir kere daha deneyelim mi? Belki hızlı şey yapabiliriz. Güzel. İsteyince oluyormuş demek ki. Ama sonuç ne? Baş. Koskocaman bir baş. Kaç dakika olmuş? 22 dakika olmuş. Wow. Hiç beklemiyordum. Demek ki neymiş? Chat isteyince oluyormuş. Bazı animasyonlar çok gereksiz başarılı bu arada. Şimdi şuradan loot yapışalım. Aldık bunları. Buradan da buraya kafa attı. Oy.
Oh, well, of course there are gunk critters down here.
Bayağı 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 geliyor bak tipine bak. Gel.
Take that!
Bak gel tipine. Gel. Nasıl saldırıyorlar mı cidden? Oy bak şimdi. Lan öleceğim. Uzayda öldürtmem lan kendime.
I'm getting sick of these things.
Şerefsizler ya. Hemen bir temizleyelim. Daha az hareket ediyorum böyle yaparken galiba. Fark ettiniz mi? Bu özellik olabilir bak, daha az hareket ediyor. Bak şimdi açılacak, gördün mü? Aynen, eldiven açıkken. Galiba şu açtığımız özellik o. Şu. Enerji spawn. Daha az hareket ediyor böyle yaparken. Adam çok yavaş hareket ediyordu. Gel gel. Babacının kollarına gel. Evet bak, çok daha seri hareket ediyoruz artık. Çok temizlendi galiba. Boom. Let's go. Fakir süpürge reklamı. Yasaklanan reklam kardeşim. Organic. Loot var. Çok iyi loot kastık bu arada. Biz buradan mı girdik peki? Düşünelim.
Evet, biz buradan geldik değil mi? Aynen. Buradan girdik. Evet, buraya bir loot bakalım. O tarafa gideceğiz belli. Bana nedense parkurları Star Wars hatırlattı. Niyeyse. Burada hemen bir save'imizi çakalım. Devam.
Huh.
Evet. Bu bölümde bayağı büyük bir bulmaca bizi bekliyor.
Haven't seen one of those before.
Aa, değişik bir alien var orada. Oha. Valla değişik bir alien bizi bekliyor. Kaçıncı bölümün? 9. bölümün sonuna geldik değil mi?
Those tentacles look pretty frail.
Aynen. 9. bölümün sonuna gelmiş olduk bu sayede. Kaç dakikalık bir bölüm oldu? 25 dakikaya fazla da uzatmanın bir manası yok. 10. bölüm müydü bu? 9. bölüm mü? 9. bölüm değil miydi bu son ya? 6, 7, 8, 9 aynen. Bir dahaki bölümde 10. bölümde görüşmek üzere o zaman.